Sosyal medyadan uzun bir zamandır araştırıyordum. 3-4 firmayla da görüşmelerim oldu. Özellikle saç ekim diziliminizin hani matematiğe dayanması ve orijinal bir saç yönünde saç ekimi çalışmaları yapmanız beni daha fazla etkiledi. Bu bağlamda bugün buradayım. Ümit ederim çok başarılı bir süreç olur hepimiz için.
Bence de olacak gibi. Ben şimdi Arşimed tekniğiyle tepe çiziminizi gerçekleştiriyorum.
Evet.
Yaş kaçtı bu arada?
48. Dikkatimi çekti saçlarımın açıklığı. Ancak bir video görüntüsü ve bir fotoğrafta tepe noktasını görünce ben araştırmalıyım ve çok fazla zaman kaybetmeden de adım atmalıyım dedim.
Evet.
Nasip ve kısmet bugünmüş.
İyi yaptınız. Tekrar hoş geldiniz o zaman.
Hoş bulduk. Arşimed'le bugün tanıştık sizlerle birlikte.
Aşırı bir şekilde sıkı gireceğiz buraya. Burayı dolduracağız.
Evet. Evet.
Tepe bölgesinde o çıkış noktamızdan dolduruyorum. Sonra şu ana saçlarınız olduğu hatta da sıklaştırma gireceğiz.
Evet. Gayet güzel açıkladınız her şeyi. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.